12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40.
Gözüküyor ya siyah taraf. Gördün mü?
3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. 3, 6, 9, 12, 15. Ulan! Pardon, düştü. Ana. Şöyle. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 26, 30. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36. Abone olup like atmayı unutmayın. Tekrardan devam ediyor. Kendim de öğreniyorum, yarısını anlamadım.
Alperen ne yapıyorsun sen?
3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30.
Alperen ders mi çalışıyorsun sen?
4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Bitti.